Ayran, dor, Dorgana ya. Bizon, bizon, çöplü sok, Coca-Cola, Fanta, Sprite,
Papağı biraz qaldı. Coca-Cola yox, Coca-Cola.
<laughs> Coca-Cola. Gördüğünüz gibi üç kardeş restorandayız. Evet, aslında ben bir tane merci suyundan e, sipariş, sipariş ettim. Yemek yerisi biz tekrardan ne yapacağız? Videomu çekeceğiz. Ya arkadaş biraz abarttım galiba. Bakın bir saniye. Üç kardeş.
Hansı tərəfə gedirsən qızım?
İstediğim tarafa. Ya ya
Yağış yağır. Gəl. Gəl qızım, gəl. Şükran, gəl. Yağış yağır, gəl getdik.
Sevgili arkasından yürek paramparça bir halde bedenin
Aç otur.
dökülen gözyaşlarım ne ilk ne son, sadece zamansız yaşandı her şey.